Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Hyper Şarj mücadelesini arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldiği anda ben yirmi dört tane maç kazandım. Videosunu hemencecik çekebilmek için. Şu an geldiğinden itibaren altı saat falan olmuştu. O sırada yirmi dört tane mücadele kazandım. yirmi beşincisini kazanıp Shelly'nin hiper şarjını açmak istiyorum artık. Hadi bakalım. Hazırımızı verdik. Bu ve savaş topu. Hadi bakalım. Arkadaşlar Hypercharge çok güzel bir şeymiş ama. Ben onu fark ettim. Aşırı güzel bir şey. Hadi bakalım şimdi. Ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar bu arada bazı rozetlere gördüğünüz gibi böyle em, emoji, çizim, yani hareketlilik eklediler bazı hareketsiz rozetlere. Örneğin şu göstereceğim arkadaşlar size o dediğim rozetleri de de. Ama kaybediyoruz. Up. O kolda bodoslama dalacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu rozet örneğin. Hadi bakalım Jackie gel buraya. Sen kimsin Jackie? Ben o sırada şura... Ee, ee, küçük bir salaklık yapmış olabilirim. Ama olur öyle şeyler arada bir. Ay, attık gol arkadaşlar. Video sonuna doğru e, gelen spreyleri de e, emojileri de göstereceğim. Şimdi vurun biraz bana. Biraz vur Colt bana. Tamam. Eh, tamam. Şimdi aynı anda ikisini birden açamasam da bunu açtım. Gel bakalım Colt'cum. Hop şöyle aksesuarımızı basalım. Bizim adamlar nerede sorması ayıp. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu arada yeni gelecek karakter Pearl gerçekten güçlü bir karaktermiş. Onu fark ettim ben ama biraz yavaş kalıyor. Hop hadi hadi. Bunu şöyle bir tane vurup oranıza şöyle bir dalsam çok iyi. Hafif bir oto kullanmış olabilirim ve Shelly'nin Hyper şarjı geliyor. Haydi bakalım. Shelly'nin Hyper şarjı nerede? İşte bu. on beş seviye olmalı. Ee, kullanamaz mıyım ben? Bir de bunu on bir seviye mi yapacağım? Hmm, arkadaşlar bir de bir dakika ben size şu hemen hareket spreyleri göstereyim. Arkadaşlar şu korsanlara geldi. Sonrasında buna. Sonra buna geldi arkadaşlar. Bu çok güzel. Bunlara geldi arkadaşlar. Bir deneyeyim Shelly'nin Hyper şarjını kullanabiliyor muyum diye.
Ben bunu geçiyorum. Şöyle bakayım. Ha, bunda hyper şarjı rahatça doldurabileceğimi düşünüyorum. Haydi haydi haydi. Arkadaşlar bu arada bunun bitmesine beş gün var. beş gün içerisinde ben hyper şarjı yapman, e, yapmanızı öneririm. yirmi beş savaş kazanmak öyle zor bir şey de değil zaten diye düşünüyorum. Bakalım, hyper şarjı kullanamıyoruz. Haydi bakalım. Hyper şarjı madem kullanamıyoruz, herhalde on bir seviye yaptığımızda otomatik olarak elimize geçecek. Haydi bakalım, şuradan emojimizi de atalım. Hop hop hop. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Şöyle gel bakalım Jessie. Hop şuradan vuralım Jessie'ye. Anacığım, babacığım, anacığım, babacığım. Koru beni Colt. Ne yapıyorsun Colt? Ve kazandık. Çok rahat bir win oldu arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.